Ben.
Şu fotoyu bir kessene kanka Emir.
Aç bakayım. Ben de geriden geliyor yayın.
Bak.
Niye ya?
Bak. Çağatay fotoya bak.
Şu tipe baksana kanka. Şu tipe baksana bir. İzleyecek miyiz?
İzleyeceğiz.
İzleyelim.
Tamam. Devam şu anda.
Son bir.
Dur devam edecek oğlum maç. iki bir şu an maç. <clears throat>
İlk gösterim izliyoruz evet. En son ilk gösterimde Massaka'nın şarkısını dinlemiştim.
Hadi bakalım.
Şey Katliam dördü.
Allah'ım inşallah çok dalga geçeriz.
Biz klibi biliyoruz da Eray onun üzerinde oynanacak demişti.
<clears throat> otuz kırk kırk geliyor.
Kanka,
iki x yapsak ne olur harbi?
kanka klipte çok komik bir makara var daha başında, inşallah onu değiştirmemişlerdir ya.
on. Tak diye yarak çıkıyormuş değil mi? Çağatay aslında bizi trollüyormuş.
Bu şarkı kaç milyon dinlenir? Evet Eray Bey, tahminler.
elli milyon var mıdır? E, yok. elli, elli milyon tutar mı diyorsunuz bu?
Çok uzun süreden sonra geri döndü Çağatay Akman. Öyle düşünmek lazım.
Eee?
Eee saat on bir oldu oğlum.
Oo, ben izlemem aga.
Rezalet. Ha başladı lan.
Ben izlemem. Ben izlemem abi.
Gitti lan Eray.
Ama şu
Ya bu iki x al falan diyor lan, iki x al.
iki dakikada bir otuz bir çekerim aslında ya.
Evet, yapılır oğlum.
Harbiden iki x almak işe yarıyor amına koyayım.
Bir dakika.
Bugün Eray'ın yayında ekstra bir delay var he.
Evet, sende ekstra bir delay var Eray. Ne yaptın amına koyayım?
iki x aldım. Ananı sikim attı beni.
iki x al daha iyi oluyor.
Banladı çat. Bir, biri alsak bence anlamazlar şunu. bir yirmi beşi. Bu anlaşılmaz bence.
Ha siktir, ben de ban yedim ya.
Anan yakala Aa yakalamadı.
Dur bak şimdi chat'i fake atacağım Eray. Şey chat'ine.
Geliyor. Bakalım bu sefer Illuminati yine kendini satmış mı kendisi?
Sözleri dikkatli dinlememiz lazım.
Bu şarkının tersten de okunması lazım bu arada.
beş, dört, üç, iki.
Çağatay Fuckman.
Boş ver kimse inanmasa da, sonu mutlu biten her masala.
Nana nana nana.
Dönsen kalmaz bak dert tasada. Hayat oyun gibi çıkar hep bir basamak.
Başında yarrağını
Elleri ellerime, yalan değmiş o dillerine.
Ellerime.
Hep dedim koymadı el yerine. Öyle kolay mı çekip gitmesi de. Gözleri gözlerime, unutmam o yalandan sözleri de. Yere bulamazsan en derine, sakladığı değilim bedelini de. Gökyüzü mavi, bulutlar aynı bir bak. Nari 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 nari.
Nari nari na.
Gökyüzü mavi, bulutlar aynı bir bak.
Nari nari nar. Bu nari nari nari.
Nari nari nari.
Geliyor artık her şey sıradan. Acımaz basar tuzla yarama. Kapıma çıktır durma arala. Acımaz kimse gözde karana. Geliyor artık her şey sıradan. Acımaz basar tuzla yarama. Kapıma çıktır durma arala. Acımaz kimse gözde karana. Boş ver kimse inanmasa da, sonu mutlu biten her masala.
Çağatay'ın ayakları kes buraya.
Dönsen kalmaz bak dert tasada. Hayat oyun gibi çıkar hep bir basamak. Elleri ellerime, yalan değmiş o dillerine. Hep dedim koymadı el yerine. Öyle kolay mı çekip gitmesi de. Gözleri gözlerime, unutmam o yalandan sözleri de. Yere bulamazsan en derine, sakladığı değilim bedelini de. Gökyüzü mavi, bulutlar aynı bir bak. Nari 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 nari.
Nari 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 na.
Gökyüzü mavi, bulutlar aynı bir bak. Nari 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 nari.
Nari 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 na.
Gökyüzü mavi, bulutlar aynı bir bak. Nari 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 nari. Gökyüzü mavi, bulutlar aynı bir bak.
Yeni piknik şarkısı belli oldu amına koyayım. Büyük, büyük ihtimalle anne babamız açacak bundan.
Nari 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 nari.
Mert'in babası like attı bile.
Alo.
Alo.
Ee?
Ben kardeşimi kardeşimi tebrik ediyorum.
Kaç milyon dinlenir?
Çok güzel şarkı yapmış.
Kaç milyon dinlenir peki tahminler?
Abi Gucci Prada falan yok. Ben dinlemem bir daha. Let's go, devam.
<laughs> Gökyüzü Gucci.
Ben bir daha dinlemem aga. Yeni yaz dizilerin şarkısı amına koyayım büyük ihtimalle harbiden.
Hadi girin.
Ama pezevenk e, Ağustos'ta falan çıkardı yani.
Yeter bu kadar. Yeter bu kadar prim hadi.
Yeter, prim vermeyin şu adama ya.
Şu adam prim vermeyin artık ya.
Kim geldi?